Sezon başıydı. Antrenmana çıktım, orada Fenerbahçe beni istiyor. Ama tamam Fenerbahçe istiyor. Ben evet demedim ama biliyorsun fanatik, foto maç, hemen manşetlerde Karan Fenerbahçe'de. Ben görüşmedim ki daha.
Hmm.
Tam istek var. İyi de para teklif ediyorlar bu arada. Elim kaşınıyor ama, ama karar veremiyorum.
<laughs>
İdmana çıktım. O işte Feldkamp. on beş dakika ısındık. Ümit geh rein dedi.
Direkt.
İçeri gir dedi. Allah Allah, niye içeri? Geldi, karar ver dedi. Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Ben biraz biliyorsun ben yedirmem ki abi, şimdi dedim, çıkıyorum. Aldım eşyalarımı, tesisten çıktım. Kovdu beni idmanda. Ondan sonra rahmetli Özhan Canaydın, biz rahmetli başkandan aldım. Rahmetli Özhan Canaydın aradı beni.
Allah rahmet eylesin hakikaten.
Oğlum senin bonservisin bende. Biliyorum Fenerbahçe sana çok büyük para teklif ediyor. Fenerbahçe'yi bırakırım, bilir, bırakabilirim seni istiyorsan dedi. Ama çok büyük bonservis istiyorum. Şunu dedi bana. Bak buradan yarın ayrılırsan, Fenerbahçe'ye gidersen hayatını Ümit olarak devam ettirirsin. Ümit Karan derler en fazla dedi. Galatasaray'da kalmaya devam edersen hayatın boyunca Galatasaraylı Ümit Karan kalırsın dedi.
Haklı mıymış?
Ve ben parayı tercih etmedim. Galatasaraylı Ümit Karan kalmayı tercih ettim.